on ikinci kez Birce Hanım sizin elinizden havaya kalkacak bugün Pembe Top. Ee, erken tanı hayat kurtarır mottonuz.
Aynen öyle.
Neler söyleyeceksiniz, neler hissediyorsunuz bu anlamlı günde, bu anlamlı gecede?
Aynen. Benim için çok, yani kişisel olarak çok önemli, çok anlamlı. Önce onu belirtmek istiyorum. Ailemin neredeyse yüzde seksenini kanserden kaybetmiş bir insanım. Ee, çok yaygın olarak e, meme kanseri e, her sekiz kadından birinde yaşandığı gibi bizim ailemizde de yaşandı. Ee, çok çevremde de tanıdığım arkadaşlarım, onların anneleri, e, gerçekten hiç azımsanmayacak sayıda meme kanseri vakası Türkiye'de var. Dediğim gibi her sekiz kadından biri. Bu da demek oluyor ki işte top, yani kadın e, şeyinin nüfusunun dörtte biri gibi e, ciddi bir rakam. E, bu erken teşhis edildiği zaman özellikle kontroller e, düzenli olarak yapıldığında kırk yaş itibariyle e, çok hayati önem taşıyor. E, ve e, tedavi olması da gerçekten mümkün olabiliyor bu sayede. Dolayısıyla buna dikkat çekmek için hem kişisel olarak hem de toplumsal bir farkındalık için bugün buradayım. Topu ben bir de çok güzel bir maç, yani Panathinaikos Efes maçı. O yüzden çok heyecanlıyım aynı zamanda. Ee, umarım güzel geçer. Biraz heyecanlıyım ama tatlı olacak gibi.
Basketbolla aramız nedir?
Basketbol aram fena değil, yani muhteşemim diyemem. Ama iyidir çünkü ailede de çok oynayanlar oldu, e, sevenler oldu. E, Hakan zaten oynuyor ve çok seviyor. O yüzden ben de e, son zamanlarda daha sık izler oldum Hakan'la birlikte. O yüzden keyif alıyorum.
Hangi renklere gönül vermişiz ve en son hangi maça gitmişiz diyelim.
Ee, maça, ha, maça uzun zaman oldu. Hiç yani hatırlamıyorum bile ama hangi renklere gönül vermişiz dersek, e, yani seneler senesi mavi beyaz günün sonunda. Öyle öğrendik. Babam da öyle bilir. Yani biz birazcık Anadolu Efesçiyiz sanıyorum.
E, milli takımımızı da buradan hemen unutmamak lazım.
O tabii ki onu unutmamak lazım aynen.
Çok güzel bizi gururlandırdılar.
Yani ben koltuk yani koltukta sürekli kalkıp hani şey bayağı koltuğun üstüne ayaklanıp tekrar oturup ayaklanıp tekrar oturup öyle izledim. Bugün burada Ergin Hoca da burada. O da benim için çok heyecan verici. Bakalım top imzalatmayı düşünüyorum. Umarım becerebilirim.
İnşallah. Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Kış sezonu geldi. Artık yaz geride kaldı.
Hı hı. Evet.
Hocam ne gibi projeler var? Önümüzde çok güzel işlerimiz var.
Hı hı. Tabii var.
Var.
E, aşkı çektik, bitirdik. E, o işte yaklaşık sanıyorum yani en aşağı bir altı ayı bulabilir belki yayına girmesi ama kesin bir şey söyleyemeyeceğim Disney Plus'ta. E, onu çektik, bitirdik. Ben kısa bir tatil yaptım. E, Pembe Top için buraya geldim. E, becerebilirsem bir ufak daha tatil yapıp sonra Mezarlığın üçüncü sezon çekimlerine başlayacağız. E, o da çok yakın zamanda Kasım içerisinde olacak.
Birce Akalay genelde dijitalde görüyor sevenleri.
Evet.
Bir televizyon özlemi sevenlerinizde var. Sizde de var mıdır bu özlem?
Ya televizyon seyircisi özlenir tabii, özlenmez mi? Yani ilk başta işe başladığımız e, mecra orası. E, ama şartlar tabii bu geçtiğimiz yıllar içerisinde ki yani aşağı yukarı yirmi yıl doldurmak üzereyim. O kadar değişti Ve deforme oldu ki e, insan iş önüne geldiği zaman birkaç defa düşünüyor. Düşünmek zorunda kalıyor. Hem süreler hem senaryonun devamlılığı. Bütün bunları düşündüğünüz zaman hep bir risk alıyormuş gibi hissediyorsunuz kendinizi. Ama bir gün olur ki bir projeye okurum ve aşık olurum ki daha önce de oldu biliyorsunuz, bir derdim var. Çok yakın zamanda çekmiştik ve maalesef hüsranla sonuçlandı. Ee, öyle inandığım bir iş olursa tabii ki neden olmasın?
Dijital konfor diyorlar yani uzun zamandır dijitalde olduğunuz için hissettiği mi, hissettirdi mi size bu gerçekten konfor muymuş?
Hı hı. Tabii ki. Tabii ki. Yani çünkü e, önü sonu belli bir iş çekiyorsunuz her şeyden önce. Yani başı ve sonu var. Belli nereye evrileceği. O büyük bir konfor bir oyuncu için.
İş var, başarı var, aşk var.
Evlilik mi diyeceksin?
<laughs> Eksik olan ne var acaba?
<laughs> Ya hiçbir şey eksik değil.
<laughs> Güzellik var.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol Adem. Ama gerçekten şu anda çok şükür hiçbir eksiğimiz yok. Çalışmaya devam ediyoruz. Ee, bahsettiğin konuyla alakalı da geçenlerde de bir cevap verdim. Hiç oraları düşünmüyoruz. O çok hayatın akışında olabilecek bir şey. Şu an bir şey söylemek de çok yanlış. Ee, ne bileyim, yorumum sadece bu cevabım bu olabilir bu konuyla alakalı.
Evet, bugünün mottosu da zaten erken tanı diyoruz. Harika görünüyorsunuz.
Evet, aynen. Aynen. Çok teşekkür ederim.
Son olarak sözlerinizi alayım, sizi uğurlayayım çünkü fazla vaktimiz yok efendim.
Tamam, evet. Ee, şöyle gerçekten meme kanseri e, dediğim gibi çok yaygın. E, bütün hanımları bir de bugün basketbol seyircisiyle birlikte, yani bir spor müsabakasıyla birlikte gerçekten çok geniş kitlelere ulaşmayı hedefliyoruz. Hedefimiz, amacımız bu. Bu yüzden buradayız. E, izleyen kadın erkek fark etmez ama özellikle beyefendilerden rica ediyorum. Hanımlar biraz bu konuda bir şeyleri erteleyebiliyorlar. Lütfen eşlerini, sevgililerini alıp kontrole mutlaka götürsünler diyorum.
Ek olarak söyleyeyim, girişte çok dikkatimi çekti. Özellikle hanım ve çocuklar bugün çok yoğun bir ilgi gösteriyor.
Çok, evet, evet, evet.
Bu da çok güzel, çok anlamlı.
Bu çok güzel, çok önemli. Kesinlikle katılıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Adem.
Çok sağ olun.
Mersi.